Ha, o gri pasaportu öğrendikten sonra her sabah ben sabaha kadar uyumuyordum. Biliyorsun altıda işe gidiyordum. Değil mi? altıda işe gidiyordum.
Hı hı.
Sabaha kadar uyumuyordum. Seninle beraber seni işe bırakıyordum.
Plan.
Yürür, yürürken de plan yapıyorduk işte.
Evet.
İş yerinde şöyle davran.
Ve ağlaya ağlaya işe gidiyordum yani hani öyle bir moddaydım yani.
Ha. Yani şeye motive ediyordum.
Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şekilde o ülkede yaşamak istemiyorum. O işi yapmak. Tam işimi seviyorum ama ya işime verilen emeğin karşılığını alamıyordum yani.
Yani şeye motive ediyordum seni. Yani Gülsüm bak senin maaşın yirmi bin lira değil aslında. Senin maaşın bu ülkeden çıkmak olacak. Sabret sabret işte böyle. Yani bir yıl boyunca değil mi? Bir yıl sürdü.
Beni motive ettin yani.
O gri pasaportu alabileceğini öğrendikten sonra bir yıl boyunca her gün konuştuk. Bir yıl.
Ve şey çok e- aşırı zordu.
Düşünsene o bir yıl çok zor lan. O bir yılda da hayatta kalmaya çalışıyorsun.
Hmm.
Çünkü benim işlerim çok kötü gidiyor.
Bu sürede
Kiraya zam geliyor.
yani şey de var mesela. Hem çalışıyoruz işte.